Az evvel de aynı konu açılmıştı. Burada Galatasaray menfaati önemli. Galatasaray'ın başarısı önemli. Aramıza büyük ihtimalle bir kaleci katılacak. Ama burada her zaman Galatasaray kulübü öne çıkacak. Oyuncular değil. Kim gelirse gelsin. Ben varım, Cankat var. Altyapımızdan yetişen büyük bir değer. Yeni kaleci de gelirse onu burada en iyi şekilde karşılayacağız ama oynamak için her zaman elimden geleni yapacağım. Oynamak istiyorum, bunu hep belirtmiştim. Ama dediğim gibi burada Galatasaray menfaati önemli. Başarı için ne gerekiyorsa zaten hocamız karar verecek. Kim oynarsa oynasın destek çıkacağız. Bu sadece kaleci pozisyonunda değil, diğer pozisyonlarımızda da büyük bir rekabet olacak. O yüzden burada herkes profesyonel bir şekilde işini yapacak. Bu armayı iyi bir şekilde temsil edeceğiz.